Brawl yeni hesap açtım dostlar. Oha. Do wow. O serseri Mortis 12 dolara. Çok da dostlar. Neyse. Ee, dostlar yeni hesap açtım. Görmüş olduğunuz gibi. 4 tane karakter çıktı 46 kupada ya. Bu şey açıldı. Bu 15 gün her gün gireceğim ve Edgar'ımı alacağım. Ay canım benim. Edgar çok seviyorum. Buradan Daryl'a. Sarı Daryl çıkarsam onu da peynini alacağım. Öyle. İsterim Daryl çıksın. Dostlar bu seride sizinle beraber falan kaçacağım. Ve dostlar size önemli taktikalar göstereceğim. dostlar, bunlar şey olduğu üçün şey ilə ancaq oynayırıq kupalarda. Sonradan gördük ki, yavaş-yavaş bir 3-cüliyə, 4-cüliyə düşürsüz, yəni oynamağı bacaran öncülər gəlir. O vaxtı başqa xarakterlərə keçək. Yəni belə-belə daha rahat baxasınız. Və bu canı az bir qaldı. Hal Məsələn, mən bunu tez-tez, dostlar, Şilmin ən keçəngəni Volt doldurur tez. Həm də dostu uca çıxıb basdı hal bu etksiz qalır. Roman da onun da bir düz şey edə bilirsiz rahatlar. Məsələn bu şeydə 11 il olmağıma baxın, tak tak. Və. Yəni iblərinə gəlmək çox rahatdır. Qalarda onların. Kameralardan bu arada İndi çə göləcək. İncəlmə gələcək dostlar, güclüyəm var. Let's do this. Məsələn, baxın, sıfır güc dəyəm və qabağımda başqa bir şey var. Bu match-i oynayırlar deyə mən ona vururam, o da o hərəkəti yavurur. Çok güzel oldu ne Allah Allah. Kurtuluşun yoktu da o. Bir de gel. Ne bu diye geldim ben. Sen de ah tamam yedi zarif işte, bir sen saklayın. Son var olmayanlar gebeririz. Hadi bu Bu da başka bir adam Allah. Allah! Abi ezildim. Ezildim ya. Nasıl ses ama oyunda. Kastas eşkes seni istemen ama lan. Bak bir selamı istiyor, aksiyle, Bir kabamda lü enerjili şeyli çıkacak. Enerji tuttuğu anda 20 yapıyor mu? bakalım. Time for trouble. karakterlerden biri. Watch out, I bu arada doktor <laughs> öz hesabım değilim. Tefi bu hesap değilemeyeceğim. Öz hesabımdaki karakterlerin seviyeler çok düşüştü. Ona göre Oh rahatsızlandım valla. Aaa ilk şey dedim Bak bak ben gelen yanı budur. Hilevi 770 dedim. Şey, Tezem ayına baktı. Ehtimal. Ya da ki var yanımda. Çünkü bu taktikleri bunlar bilmez. Hıh kanal olan da o can kafalı mı yani yeyiyor kafalı Mesela şeyli merdivene gitsen ve arabayı unutursa. Gel gidin alacağım Allah. Ha salmak istiyorsun. Ya bu ağıl onlarda var mıymış? <Sessizlik> Dostlar siz de bu seriye benden beraber başlayabilirsiniz. <Sessizlik> Kol toynamayacağım geçmeyeceğim iki. <Sessizlik> kim onlar yok. Hadi <Sessizlik> <Yadibim>. be. <Sessizlik> i̇lk 20 rank elediğim karakter. Dostlar bu arada ilk 20 rank eleyeceğim karakter Edgar olacak. Hiç şüphesiz de. Bir de göreceksiniz ki min kupada 500 kuyruk Çok Gel. Neyi bala Sen ne oyun çıkıcaksın Böyle kesilmesinin hakkında oldum Bir, hmm. bir derdi kaldı hmm. Keşke dislike atmasaydım mi dostlar mən iş görəyim 300 kupon kasmaqdır 300 kupon kasandan sonra görəvlər açıldı ha bax onda bir keçən video patdatacam ha ayda pis yerdə doğulduğu hissində qaldırım dostlar bura çox yox artıq nə şeyə bax va yaxşı çildim Aaaa ah. mı? Kör. Ben bundan bunu Başka karakteri geç <laughs> Tamam ye Ama sen babak budun En yakışıklı demir ama En yakışıklı <laughs> şey hesabımda bana kanal az videoyu için yetiştik sayıyorum. Aksiyonu çıkmıştım. mı oh, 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 yine geldi. <laughs> <Yine gördüm>, bir, <laughs> <zaman gülüyor> <yedim. gülüyor> bir daha Ama çok Let's get this party <laughs> <laughs> Bu

Sağ ol kokucuğum. tane olay kesici yaz kalsın ya. Orada da bir tane... Artık yok. Bu arada çok zor çok zor bir şekilde. Bakın sağ ol ha. Yine yüz kupa kastık dostlar. Aha, 39 başa. Hmm, yakın ne? ne? O başa... 3 x ne baktı? Dostlar, bir deyge. Dostlar... Ee, ana hesabıma geçtim Bunlar yox, ayda. Aha, burda meqallar açaram çılanda. Yox, sınaq açaq. 8 yazsın. 8 6. Bir çıxdan çıxmaması bir şey verir. Aksuar, yəni bir çıx yansın. Nə olar? Bax, super son. Ha, şey edirəm, super son. Hadi aldı. Bu da mende. Yaşasın. Bu da mende. Ne? Sen o 3 şey yapmayacaksın. Hadi. şey Şimdi bu kadar. Şöyle bir şey yapalım. şey

You're not going to do this. I mean... 200 Yoksa 700 kupaya 700 kupaya kasmak lazım Kısa kasarmıyor valla Sırf oraya girmek için Karakterler, savaşçılar Edgar Yerak yeri Bayağı Yeniyi, doğru. dostlar bu bölümün de sonuna gelir Sağ olun.